Merhaba değerli işletme sahipleri, değerli yöneticiler. 19 gün. Bu benim 2023'te çalışacağım gün sayısı. Sizinki kaç? Evet, Aralık ayına girdik ve 2023'ün bitmesine günler ve haftalar var. Şimdi bu süre içerisinde birçok şeyi yapmaya çalışmak aslında son derece hatalı. Şimdi öncelikle iki konuyu düşünmenizi istiyorum. Birincisi, gerçeklerle yüzleşin. Birçok şeyi tamamlayamayacaksınız ve birçok şeyi yapmanız mümkün olmayacak. İki, peki bu kalan günlerde ve haftalarda hangi şeyi yapsanız sizi daha başarılı kılacak? Bunu tespit etmek. Biz buna hız hedefi diyoruz. Evet, kalan süre haftalar ve günler şirketinizin ve sizin ekibinizin hız hedefi nedir? Hız hedefini belirlemek hem ekibe enerji verecek, size enerji verecek, hem de birçok şeyi yapmaya çalışıp yapamamanın getirdiği telaş, bunaltı, motivasyon kaybını ortadan kaldıracak. Şimdi burada da önemli olan şirketiniz için, departmanlar için hız hedefini tespit etmek. Birkaç soru sorayım bunu bulmanızı kolaylaştırmak için. 1. Şirketinizde en çok nakiti sağlayacak olan işlem nedir? 2. Şirketinizde sizi daha başarılı kılacak olan tek bir hedef konu olsa hangi konu olur? 3. Bu sene bitirmenizle birlikte 2024'e güçlü bir şekilde başlamanızı sağlayacak konu nedir? 4. 2023'te, yani bu sene yapmam gerekli dediğiniz ve devamlı ertelediğiniz, listenizin içerisinde olan ve artık bunu 2024'e taşımamam lazım dediğiniz şey nedir? Evet, öncelikle hız hedefini belirlemeniz gerekiyor. Size şu soruyu tekrar sormak istiyorum. 2023 için hız hedefiniz nedir? Hoşça kalın, görüşmek üzere.